Evet arkadaşlar, bir CrafRise bedwars videosundan herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Turun dolmasını bekliyoruz. Kaç kişi kaldı? Tamam, doldu. Bir kişi lazım. Şöyle yalnız sohbet ayarları gizli, tamam. Merhaba, merhaba, merhaba. Şöyle başlıyoruz hemen. Birazcık daha duruyorum, biraz daha duruyorum, biraz daha duracağım. Hızlı biraz. Hızlı gelsin fırından. Fırında belirledi sanki. Şöyle gidiyorum hemen. Evet, çok güzel yol yaptık. Maşallah demeyi unutmayın. Yaptığımızda aslında güzel yol yapıyoruz da yapamıyoruz genelde. Mavi geldi bu arada. Neyse, 23 blok dışında pek bir şey kaybetmedik. Şunu da alacağım. Git oradakileri alsan. Tamam. Şunları da alıyorum. Tamam. 4 zümrüt, 4 zümrüttür derken. Kaç. Hayır, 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 hayır. Tamam. Aldılar. 3 zümrüt olan var mı? 3 zümrüt lazım. 3 zümrüt, lütfen 3 zümrüt ya. Bana 3 zümrüt mü atacaksın? Yo. 3 zümrüt gerekiyor. 3 zümrüt alayım. Rahatız. 3 zümrüt verebileceğim mi? Elmas kılıç almışsın ama. Ben alacağım, ben alacağım. 2 zümrüt verebilecek misin? 2 zümrüt. Kerem Demirci 23. Bu arada bende sohbet kapalı. Yatak için, bed için kullanacağım. Teşekkürler, sağ ol. Şimdi düşüyormuşuz bir de var ya. Yalnız elmas et elmas kılıç alsaydım ne iyi olurdu.
Tamam. 2 dakika koruyun. Yanlış bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Tamamdır. Şöyle düzeltiyorum. Tamam, son 2 tane. Burası. Acaba çıkacak mısın? Çık çık. Tamamdır. En iyi bed kaplama budur bak. İzleyin şimdi. Kırılacak mıyız, kırılacak mıyız? Yünün üzerine, yünün altına obsidian. Bak. Hatta şöyle ekran görüntüsü falan da alacağım. Bak fazla olursa ne oluyor? Anlatıyorum. Fazla olursa geliyorlar, içine giriyorlar, kırıyorlar. Ama böyle olduğunda kimse kıramaz. Tabi elmas kazma falan filan aldıysa bir şey diyemem de elmas kazma alsa bile biz fark ederiz yani. Saklanamayacağı için bana göre en iyi evet böyle kaplanır. Neyse şimdi rakip eleme vakti. Zümrüt vardı bence onda. 2 zümrüt. Kimden almıştım ben zümrütleri? Senden aldım da. Neyse artık benim bunlar. Buraya doğru mu geliyor? Hadi. Tamam ben şunları götüreyim. Eyvah. Dur beni bırak, beni bırak ya. 4 zümrüt gitti. Neyse sorun değil. Kırmızıyı birazdan kıracağım için. Kırmızıyı birazdan kıracağım için sorun değil. 4 zümrüt gitsin. Mavi mi var orada? Tamam yeşilmiş. Gel bakayım gel. İntikam alınacak da. Yanlış kişiden almayalım. Demir kılıcımın gitmesini istemiyorum sonuçta. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sen ne yaptın az önce? Tamamdır.
Ya kaçamadık. Neyse. Hiç değilse iki adet, bir adet kırmızı, bir adet mavi alabildim. Doğru söylüyorumdur umarım. Fireball aslında oradan kaçabilirdim de. Neyse ya. Bu arada arkadaşlar video açıklamasına bakmayı unutmayın. Mutlaka video açıklamasına bakın. Şöyle buralardayım. Tamam.